Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben marketten geliyorum. Biraz misafirim geldi, alışveriş yapayım diye çıktım. Yolda gelirken çok güzel bir <laughs> olay yaşadım. Sizinle paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Çöpün kenarına bırakılan ekmekler var biliyorsunuz. Ben öyle gördüğüm ekmeği poşetiyle hiç utanmadan, çekinmeden alıyorum. İşte tavuk sularına ya da et sularına batırıp sokaktaki hayvanlara veriyorum. Düzenli olarak onlara bakıyorum. Yıllardır yapıyorum bunu. Yine böyle çöpün kenarına bayat ekmekleri bırakmış vatandaşın birileri. Ben de alayım dedim. Amca bana dedi ki <laughs> şey dedi, gel sana dedi para vereyim, bırak o ekmekleri dedi bana. Yaşlı amca. Ben de dedim, aa amca dedim çok sağ ol dedim. Ben bunları dedim hayvanlar için alıyorum, köpekler için, kediler için alıyorum dedim. Ondan sonra ha iyi dedi, Allah razı olsun dedi bana. Sana dedi gel şeker vereyim o zaman dedi. <laughs> Bana şeker verdi. <laughs> Bu şekeri verdi. Şu şekeri. <laughs> Çok mutlu oldum. <laughs> Bir defasında da bir tamircinin önünden geçiyorum. Bayraklı Simirna Meydanı'nda. Oraya çöpün kenarına yine bayat ekmekler atmışlar. Birkaç yıl oldu bunu yaşayalı. Ondan sonra ben de o bayat ekmekleri alıyorum. Sokakta baktım 30-40 tane hayvan var. Her zaman mama yetmiyor. Bu arada bana mama yardımında bulunmak istiyorsanız size Pet Shop'un numarasını vereyim. Direkt onun IBAN'ına atın arkadaşlar. Bazen yardımcı olmak isteyen oluyor. Bazı arkadaşlar yardımcı olmak istiyorlar. Ben direkt Pet Shop'un IBAN'ını veriyorum. Kendi IBAN'ıma göndertmiyorum asla. Neyse oradan şey yaparken geçerken o bayat ekmekleri görüyorum. Hadi dedim alayım bunları. Hani sokaktaki hayvanlara vereyim. Bayağı da bir atmışlar. Ondan sonra tamirci, araba tamircisi adam dükkanından çıktı. Bacım dedi bırak onları dedi. Ben sana dedi cebinden para çıkardı. <laughs> Parayı uzattı bana, dedi ki sana dedi vereyim bunu dedi de git fırından taze ekmek al dedi. <laughs> Ben de aa dedim çok sağ olun ama dedim ben bunu dedim hayvanlar için dedim hani topluyorum bu ekmekleri şey için sağ olun dedim. Sonra baktım adamın dükkanının şeysini aldım, ismini aldım. Sonra herkese yazdım. Dedim ki işte Bayraklı'da tamir ettir, arabanız bozulursa tamir ettirmek isterseniz mutlaka bu tamirciye gelin. Çok iyi niyetli, çok hoş bir arkadaş diye herkese söyledim. Gidenler mutlaka gitmişlerdir. Ben her oradan geçişimde böyle bir tebessüm ederim. O vatandaşı da görürüm orada böyle ya çay içiyor olur ya kahve içiyor olur. Şöyle kafasıyla selam verir. Geçerim ben. O da kafasıyla selam verir. Bugün de bu amcayla böyle bir şey yaşayınca çok hoşuma gittiği için arkadaşlarla paylaşmak istedim. Sağ olsun bir misafirim var bugün. Şeyden geldi.
Bilecik'ten geldi bir hanımefendi, mimar bir arkadaşımız. Uçaktan dosdoğru evimize teşrif ettiler. Çok sağ olsunlar. Bugün İzmir'de yapı fuarı varmış, mermer fuarı. Onu ziyaret, o fuarı gezecekmiş. Aynı zamanda da ben gelin misafirimiz olun demiştim. Çat kapı dün gelmeye karar vermiş aniden. Çıktı geldi. Sağ olsun. Hanımefendi taş evler yapıyormuş arkadaşlar. Kendisi mimar. Bildiğimiz yüksek mimarlardan, yani inşaat mimarlarından. Şey diyor, yani bu diyor beton binaları yapmaktan diyor vazgeçeli diyor. 6 Şubat'tan sonra vazgeçtim diyor. İnsanların diyor öldüren binalar yapmayacağım artık dedim diyor. Tövbe ettim diyor. Çünkü diyor Allah'a verecek olduğum bir hesap var ahiret gününde diyor. Bu binaların diyor ömrü en fazla 20 yıl diyor. 20 yıl sonra çürümeye başlıyor diyor. İçin ne kadar süslerseniz süsleyin diyor. Şeyleri mutlaka diyor, demirleri, şeyleri, kullanılan malzeme bir süre sonra çürüyor ve binalar dökülüyor dedi. Ben dedi artık dedi taş evler yapmaya karar verdim dedi ve o taş evleri de kilitli sistemle yaptığını söyledi. Kendine has bir sistem geliştirmiş. Ve hatta dedi taş ustalarını dedi, getirdiğim taş ustalarını dedi benim tarif ettiğim şekilde yapmadıkları için dedi, şimdi dedi ustalığını da kendim yapıyorum dedi evlerin dedi. Kendim kesiyorum dedi. Kendim yapıyorum dedi. Yanımdaki çalıştırdığım kişiler sadece amelelerim dedi. Yani amele çalıştırıyorum. Yevmiyelerini veriyorum. Geri kalan bütün işi ben yapıyorum ve iddia ediyorum dedi. Türkiye'de benden daha iyi bir taş ustası yok dedi. Harika bir kadın. Şu an şeyde fuara gitti kendisi. Akşama şeyle bekliyorum, dört gözle bekliyorum. Daha ne ilginç olaylar yaşadığını kendisine soracağım. Tek tek sohbet edeceğim. Şeyleri de bulduğum ilginç notları da, ilginç şeyleri de arkadaşlarla, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada ekmek sepetimin içerisine benim kedi, şöyle göstereyim size. Ekmek sepetimin içerisine yatmış. Bakın arkadaşlar kedimi. Görebiliyor musunuz? Ekmek sepetinin içinde senin ne işin var? <laughs> Büzülmüş oraya. Bir de onu sevdim. Dedim ya bu varlıklar işte böyleler arkadaşlar. Yani küçücük yerlere sığıyorlar. Bir lokma bir şeyle doyuyorlar. Ondan sonra minnet duyuyorlar. Seviyorlar seni, kolluyorlar. İnsanlara dünyaları versen insanlar Maalesef nankörlüğümüze devam ediyoruz. Ama hayvanlar harika canlar. Küçücük yerlere sığıyorlar. O an, o insanlara, o varlıklara, ben o insanlar diyorum onlara da. Onlara lütfen eziyet etmeyin. Bir lokma bir şey verin. Bir içecekleri bir yarım kap su, yarım bir kaşık. Ya bir kaşık biz, hani bir kaşıkla biz doymuyoruz değil mi? Onlara bir kaşık mama verdiğin zaman o bir kaşıkla doyuyorlar. Küçücük mideleri var. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bu güzel şeyi paylaşmak için hem böyle enerji doldum sabah sabah da size hemen yayına atacağım bunu. <laughs> Çok seviyorum hepinizi. Selametle, mutlu günler.